Merhabalar, nasılsınız? Biraz video atmadım, biraz demeyeyim. Bayağı bir süre video atmadım. Bir hafta gibi bir video atmadığım bir süre var. Neden olduğunu siz de short videolarından görüyorsunuzdur. Lanet olası termal macun donduğu için arkadaşlar bir yıllık falan ömürleri var bunların. 6 ayla bir yıl falan ömürleri var. Termal macunları biliyorsunuz işlemciyle fanın demir arasındaki iletimi sağlıyor. Aradaki nano boşluklar olduğu için, yani demir demire tam değmediği için arada sıvı işte ısıyı iletiyor. Sorun burada şuydu arkadaşlar. Lanet olsun gerçekten. Donduğu için macun 3 yılı geçtiği için artık tam tersi bir etki yapıyor. Isıyı hiç iletmemeye başlıyor. Bu defa da çok fazla ısınıyor falan. Neyse artık hani videoları gördünüz, 100 dereceye kadar çıktı. Ondan sonra dedim ki ben bu bilgisayarı artık macunu değiştireyim. Macunu değiştirdim ve işimiz bitti. Şimdi videolara tabii ki de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video neden mavi? Çünkü Windows'la ilgili bir şeyler göstereceğim. Bu Windows mavimiz biliyorsunuz. Windows'la ilgili herhangi bir şey anlattığımda maviye dönüşüyor. Kırmızı videoları falan özlüyorsunuz biliyorum ama onlara da dönüş yapacağız. Bu videomuzda neye bakacağız? Windows 11'i biliyorsunuz arkadaşlar. Windows 11 videomda hatta özellikle şeyden bahsettim. Telefonla arasında bağlantı olduğunu söylemiştim. Telefonla bilgisayarı nasıl bağlıyoruz? Gerçekten harika bir şey. Sizler de belki hiç görmemişsinizdir. Belki görmüşsünüzdür. Bence süper bir şey. Ara sıra kullanıyorum. Bayağı da kullanışlı oluyor. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar. İngilizce ise phone yazarsanız, Türkçe ise de telefon bağlantısı, phone connect gibi, phone link gibi bir şey. Burada telefon türünü söylüyor. Tabii ki de Android ne yazık ki. <laughs> iPhone o kadar çok bir şey izin vermiyor ki kullanmaya şey kalmıyor yani. Sevmem zaten. Windows bağlantısı uygulamam hazır diyor. Burada arkadaşlar Samsung cihazlarda, Honor cihazlarda zaten yüklenmiş durumda var diyor. Uygulama mobil üst kısmında aşağı çekerek Windows bağlantısını görebilirsiniz diyor. Şimdi hemen size onu da göstereyim. Sizlere telefonumun üst kısmını indirdiğimde hemen ikinci sayfada evet görüyorsunuz Windows bağlantı diyor. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra Windows tabi yine bir şovunu yapmış burada. Gördüğünüz gibi Windows şovsuz olmuyor. <laughs> Mobil cihazı kişisel bilgisayara bağlamak istiyor musunuz diyor. Basalım bağlasın arkadaşlar. QR ile ilgili bağlantıyı söylüyor. Bastım, uygulamaya izin ver dedim. QR taratmamı istiyor. Burada da hemen diğer ekranımıza geçelim. QR ile eşleştirin diyor. Bastım. Bize bir QR üretecek sanırım. Bu arada telefon da Wi-Fi'ye bağlı. Belki Wi-Fi ile alakalı bir şey vardı. Evet, bayağı bir uğraşıyor. Evet, QR geldi. QR'ı okuttuk arkadaşlar. Herhalde QR okuttuğumu anlar diye düşünüyorum. Bitti mi demem lazım. QR'ı tanıtın. Bitti mi demem lazım. Evet, kendi kapattı. Burada sıradaki uygulama izinleri diyor. Devam diyorum. Bir şeylere izin istiyor. Aramaya. Bayağı izin istiyor. Oğlum hacklenmeyelim lan. Neyse ben izin vereyim. Bazı şeylere tabii vermemeye çalışıyorum. Artık hazırsınız diyor. Ben şunu devam dedikten sonra şu tarafa bir çekeyim. Otomatik olarak Windows'ta oturum açtığınızda telefon bağlantısı otomatik olarak başlatılsın mı diyor. Tamam olsun. SMS gönder, arama yap. Bayağı güzel. Oo, iyi ki bunu bu tarafa çekmişim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var.
Bakayım burada benimle ilgili bir bilgi var mı? Yok. Tamam. Şu an bunu böyle göstereyim. <laughs> Bayağı gördüğünüz gibi böyle bağlı. Mesajlara bastığımızda, mesajlara bakayım. Mesajlara bastığımızda evet, gördüğünüz gibi göremediğiniz gibi. Ben hatta şöyle yapayım. Tamam, çok önemli bir şey yok zaten. Burada mesajları görüyorsunuz arkadaşlar. Mesajları görüp böyle bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. SMS falan atabiliyorsunuz. İlginç bir şekilde. Fotoğraflar dediğimde evet, fotoğrafları bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Uygulamalar dediğimde bildiğiniz uygulamaların hepsini burada gösteriyor. Bütün doğrudan kullanılan en iyi deneyim. Yani bize şey anlatma. Böyle gördüğünüz gibi her şey gayet güzel. Aramalar var arkadaşlar. Aramalarda kullanmaya başlayın diyelim. Eşleştirmeyi başla dedim. Ne diyor? Mobil cihazı kontrol edin. İzin verdim arkadaşlar yine. Büyük ihtimal telefonla ilgili her şeyi alacak arkadaşlar. Bu arada Bluetooth'u açtı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bluetooth'u açtı. Herhalde Bluetooth'la eşleştirin diyor. Ne yapıyorsun be? 804 evet eşleştir. Arkadaşlar bu numarayı rastgele üretiyor. Şu an sizin görmenizin de bir şey yok. Birisi görürse korkmayın numaranızı. Hayır hayır, hızlı gelir falan. Şu an numaraları alıyor arkadaşlar. Bağlanamadık diyor telefona. Neden bağlanamadım? Hemen ben buna bakayım neden bağlanamamış. Evet arkadaşlar, <laughs> arama geçmişimi ve her şeyi aldı. Şu an birini arayabilirim. Ben eşimi arayıp bir deneme yapacağım. Bakalım. Evet, şu anda arıyor. Telefon nereden çalıyor? Alo, evet şu an telefonla şeyden aradı. Aşkım bir test yapıyorduk. Evet, şu an konuşabilir misin? Evet, şu an kapatıyorum. Hemen sana geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet ilginç bir çalışma tarzı var. Konuşmayı bildiğiniz telefonunuzdan yapacağınız konuşmayı bilgisayardan yapabiliyorsunuz. Sanırım daha da fazla özellikleri var. Bunlarla ilgilenmek lazım. Yani aslında şöyle, bilgisayarla uğraşırken hemen diğer ekrana bir geç. Bilgisayarla uğraşırken arkadaşlar telefonu yanınıza koyup bağlantıyı zaten otomatik sağladıktan sonra konuşmaları da bilgisayardan yapabiliyorsunuz. Bence bayağı başarılı. Yani kullanmanızı öneririm. Gayet de kullanışlı. Ben de sürekli kullanacağım, öyle diyeyim. Daha önce kullanıyordum. Bilgisayarı tabii birazcık zorlayınca. Sizlere göstermek istedim bu sırada da nasıl yaptığımı. Bence çok kullanışlı. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Uygulamaları falan test etmedim ama tamamını buradan bir test etmek gerekiyor. Chrome açtığında herhalde nereden açacak? Onun hakkında çok fikrim yok. Bunları böyle test etmemiz gerekiyor. Aa, burada açtı. Bye. Uygulamanız yükleniyor. Durun, bunu da görelim. Evet, hiç beklemediğim bir olay oldu. Görüntülemek için izin istiyor. Şimdi başlatıyor. Aa, ekran paylaşımı açıyor arkadaşlar. Ekran paylaşımı açtığı için şey yapıyor. Çok garip. Yani burada herhalde uygulamayı açacak. Uygulamayı açtıktan sonra da bastı kadar bastı. Bildirimi yeniden gönder. Gönder bakayım. İzin verdik. Çok garip. <laughs> Evet, şu anda bildiğiniz gibi resmen Chrome'u buradan kullanıyorum. Telefonda şu durumda arkadaşlar. Şöyle siyah bir ekran var. Tamam. Lan ekran görüntüsü al. Kapattım. Ha, kilidi açın diyor. Evet, o biraz ilginç. Belki bu güvenlikten dolayı öyle bir şey var ama gayet kullanışlı. Çok garip. Yani oradaki geçmişin de burada gelebiliyor arkadaşlar.
Garip bir durum. Yani benim çok dikkatimi çekmedi. Ekran kilidi olmadan kullanabiliyorsa belki kullanabilirim. Yani böyle her şeyi de buradan kullanmak bilmiyorum. Belki zor olabilir ama çok mantıklı geldi. Bence kullanabilirsiniz. Ben biraz daha inceleyeceğim. Ben sadece bunu mesajlaşma ve konuşma için kullanıyordum ama bayağı özelliği var. Denemek lazım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aşağıda üyelik linklerimiz var. Üye olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Onlarla özellikle bir günde konuşacağım. Bayağı arttılar çünkü. Düşüncelerini merak ediyorum. Kanala neden üye olduklarını, ne istediklerini, nasıl yönlenmesi gerektiğini sizler de kesinlikle aşağıda yazın. Hocam şunları çekin, bunları çekin, şunları seviyoruz tarzında çekerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Aşağıda bizim tabii Udemy eğitimleri, linkleri, her şey var. Instagram'dır. Özellikle Discord kanalımız var. Gelmek isterseniz kesinlikle gelin derim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.